Türk ordusunun müthiş iki jeopolitik hamlesi. Berlin Duvarı'nın 1989'da çöküşünün ardından, 1990'lardan itibaren hemen her alanda sıkça karşılaştığımız küreselleşme sözcüğü, günümüzde sadece ekonomik bir kavram olarak değil, içinde bulunduğumuz uluslararası sistemi tanımlamak için de kullanılmaktadır. Bu çerçevede, bilgi iletişim teknolojilerindeki hızlı gelişmeler ve internet kullanımının yaygınlaşması, küreselleşmenin önde gelen itici güçleri arasında bulunmaktadır. Saydamlık da küreselleşmenin ön plana çıkardığı kavramlar arasında yer almaktadır. Günümüzde küreselleşmenin ivme kazandırdığı bilgi ve iletişim sürecini Başkan Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki Türkiye, tam zamanında yakaladı. Türkiye'nin özellikle çelik çekirdeği olan Milli Savunma ve Dışişleri Bakanlığı'ndaki müthiş reformları bağlamında iletişim stratejileri dikkat çekiyor. Genelkurmay Başkanlığından sonra Milli Savunma Bakanı olan Yaşar Güler'in stratejik bakış ve derin analiz özelliklerine dikkati çekmek istiyorum. Milli Savunma Bakanlığı İletişim Başkanı, Sözcüsü Tuğamiral Zeki Aktürk iletişim stratejisini başarıyla uyguluyor. Bakan Yaşar Güler ve Milli Savunma Bakanlığı Sözcüsü Aktürk'ün genç ve dinamik kadrosu, kahraman ordumuzun kara, deniz, hava kuvvetleri ile ilgili haftalık basın bilgilendirme toplantılarında hem güncel hem geleceğe yönelik bilgilerle aziz milletimize doğru bilgi akışını sağlıyor. Türkiye'nin kuzeyinde Ukrayna, güneyinde Orta Doğu Doğu Akdeniz savaş ve krizlerini Milli Savunma Bakanlığı titizlikle takip ediyor. Zeki Aktürk, bu hafta TSK'dan iki dikkat çeken kararı açıkladı. 1. Dalaman Ana Jet Üssü, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin harekat ihtiyaçları göz önünde bulundurularak, kuvvet yapısı planlamaları sürekli güncellenmektedir. Bu kapsamda Dalaman Ana Jet Üssü Jet Üs Komutanlığı kurulmaktadır. Gelişen havacılık sektörüne verdiği desteği artırmak ve harekat ihtiyaçlarını karşılamak maksadıyla Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuvvet yapısı planında yer alacaktır. 2. Çanakkale Amfibi Kolordusu. Deniz kuvvetlerimizin gelişen, güçlenen kuvvet yapısına uygun olarak karar alınmıştır. Deniz piyade birliklerinin 3 Tugay'dan teşkil kolordu seviyesinde yeniden teşkilatlandırılması ve amfibi unsurlarının farklı bölgelerde etkinlikle kullanılması maksadıyla Deniz Kuvvetleri Komutanlığı kuruluşunda Amfibi Kolordu Komutanlığı teşkil edilmiştir. Türk Deniz Kuvvetleri, Mavi Vatan Stratejisi doğrultusunda çok önemli yeni hamleler yapıyor. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı yapısı içinde kurulan Amfibi Kolordu Komutanlığı karargahı olarak Çanakkale'nin Nara bölgesi seçildi. İskenderun'dan Foça'ya kadar Tugay seviyesindeki amfibi birlikler bu kolorduya bağlı olacak. Amfibik harekat, stratejide deniz ve kara müşterek harekatına denir ve daha ziyade denizden karaya asker ve zırhlı araçlar çıkarılmasını kapsar. Milgem ve Atom Denizaltısı. Türkiye'nin Milgem, Milli Gemi projesi kapsamında bugüne kadar 5 savaş gemisi inşa edildi. 3 geminin ise yapımı devam ediyor.
Heybeliada, Büyükada, Burgazada görevde, Kınalıada inşası tamamlandı. Milgem'in 6, 7 ve 8. gemileri olan TCG İzmir, TCG İzmit, TCG İçel'in saç kesimi gerçekleştirildi. Anadolu Uçak Gemisi, İHA-SİHA ana kumanda gemisi olarak görevde. Trakya isimli milli uçak gemisi 2025'te Doğu Akdeniz'de bayrak gösterecek. Üzerinden milli ve yerli 5. nesil savaş uçağı havalanacak. Milgem 9, 10, 11 ve 12. gemilerinin açık deniz karakol gemilerinin, yeni tip çıkarma gemilerinin, yeni nesil mayın avlama gemisinin ve milli hücumbotun inşası sürüyor. TCG İstanbul, Milgem projesinin ikinci aşaması olan istif sınıfı fırkateynlerden biri ve sınıfın ilk gemisi hizmete başladı. Milgem projesi kapsamında toplamda 12 gemi Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na kazandırılmış olacak. Türkiye, Akkuyu Nükleer Santrali'nin 2025'te hizmete girmesiyle birlikte nükleer enerji kullanan ülkeler arasındaki yerini alacak. Nükleer teknolojinin ülkemizde kullanılmaya başlanması, orta vadede planlı Milli Atom Denizaltısı programı açısından da bir dönüm noktası olacak ve nükleer denizaltıya geçiş, Türk Deniz Kuvvetleri için hayati gelişmelerden birisidir. Mevcut denizaltılarımızda milli ağır torpido Akya ve sualtından atılan atmaca GM kullanılıyor. Milli nükleer denizaltılarının uzun menzilli gezgin seyir füzesi yeteneği kazanması ile birlikte, denizaltılarımız dünya üzerindeki en etkili silahlardan biri pozisyonuna gelecek. Sonuç, Türkiye, Doğu Akdeniz, Ege ve Karadeniz'de her senaryoya karşı hazır. Dünü biliyoruz, dünden ders alıyoruz. Geleceğe hazırlanıyoruz.